Herkese merhaba. Bugünkü konumuz demir eksikliği. Demir eksikliğinde ne yapmalıyız? Nasıl beslenmeliyiz? Hangi takviyelere destek almalıyız? Hangi kan tahlillerini yaptırmalıyız? Bunları konuşacağız. Öncelikle demir eksikliği belirtileri arasında bir numarada yorgunluk geliyor. Demir eksikliği olanlar çok iyi bilirler. Aşırı bir halsizlik, depresif bir ruh hali, tükenmişlik hissi, el ayak üşümesi, buz veya toprak gibi besin dışı öğelere karşı istek, demir eksikliğinde karşımıza çıkıyor. Biz demir eksikliğini mutlaka düzenli olarak takip ederiz. Özellikle demir eksikliği olan kişilerin kan testlerini düzenli olarak yaptırması, doktorla birlikte de demir eksikliğini tamamlaması çok önemlidir. Ama bir yandan da beslenmesine de dikkat etmelidir. Çünkü vücutta demir varsa da emilim var mı yok mu takip etmek, emilimi arttıran, demir emilimini arttıran besinleri seçmek veya ihtiyaç duyuldukça besin takviyelerini seçmek de önemlidir. Özellikle demir eksikliğine bakarken biz 3 temel şeye bakarız. Bir, ferritindir. Ferritin bir proteindir ve vücuttaki demir deposunu gösteren bir proteindir. Ferritin düşüklüğünde biz demir eksikliğinin olup olmadığını görürüz ve bu bizim için önemli bir veridir. İkincisi transferin satürasyonudur. Transferin ferritinin taşınıp taşınmadığını gösteren ve o proteine bağlanıp bağlanmadığını gösteren bir göstergedir ve o yüzden de vücudun demiri taşıyıp taşımadığını gösterir. Bizim için çok önemli bir veridir. Transferin satürasyonu yüksekse vücudun demirle dolu olduğunu görürüz ama düşükse vücudun bazı hücrelerine demir ulaşmıyor olabilir. Üçüncü olarak da tabii ki demir. Demir vücutta ne kadar vardır ona bakılır ama demirin emilimi de vücuttaki demir kadar önemlidir. O yüzden ferritin ve transferin satürasyonu bizim için çok önemlidir. Evet, demir dedik. Demir alırken aslında gerekli bazı destekler de bizim için önemli. Bunların başında C vitamini geliyor. Demir ve C vitamini bir arkadaş ve emilimini arttırıyor. Dediğim gibi vücuttaki demir oranı çok önemliyken demirin emilmesi vücuttaki toplam demir oranından daha önemli ve C vitamini de demir emilmesini sağlıyor. C vitamininden yüksek beslenmek de bizim için çok önemli. Özellikle biz her zaman bizim kültürümüzde olan şey salatanın içine limon sıkıyoruz. Aslında koyu yeşil yapraktan demiri, limondan da C vitamini alıyoruz ve bu şekilde çok iyi emiliyor. Her zaman dediğim gibi, her videomda bahsettiğim gibi tekrar altını çizeyim. Salatanın içine önce limon, sonra zeytinyağı sıkıyoruz. Çünkü limonla yeşil yaprağın arasındaki bağı tam olarak vücudumuz emsin diye. Bu bizim için çok önemli. Onun dışında çilek gibi, greyfurt gibi, yeşil biber gibi C vitamininden beslenmek önemli. Ama önerim demir eksikliği uzun süredir varsa C vitamini takviyesi alması çok önemli. Bazı formları var. O formların emilimi daha yüksek. O formları tercih etmek de C vitamini almak demir emilimini arttıracaktır. Özellikle demirden yüksek besleniyorsanız veya demir takviyesi alıyorsanız dikkat etmeniz gereken besinler var. Bunlardan önceliği bizim sabah kahvaltılarımızdaki çay veya kahve ya da süt ürünü, yani bizim özellikle ıspanakla yoğurt yememiz gibi emilimini arttırmak için dikkat etmemiz gereken koşullar var. Kalsiyumla demir etkileşime giriyor. Demir kalsiyumu yenmeye çalışıyor. Kalsiyum demiri derken aslında emilim bozuyor. Eğer ki demir eksikliğiniz varsa mutlaka çay tüketimi, kahve tüketimi ve süt ürünleri tüketimi tercih etmeyin. Yediğiniz besinlerden daha fazla fayda görün. Özellikle kırmızı et tercih ettiğinizde kalsiyuma dikkat edin. Yoğurt gibi besinlerden uzak durmaya çalışın. Çok daha iyi olur. Uzun süre demir eksikliği yaşıyorsunuz ve takviye de kullanıyorsunuz. Ama bir türlü demir yükselmiyorsa eğer şu anda dikkat etmeniz gereken başka vitaminler olduğunu gösterir. Bunun en başında B vitaminleridir. B9 ve B12 eksikliğinde demir asla yükselmiyor. O yüzden de B9 ve B12'niz normal mi? Ona bakmak lazım. Aynı zamanda A vitamini seviyenize de bakmak lazım. A vitamini besinlerden karşılayabiliyoruz. Tatlı patates, havuç, bal kabağı gibi turuncu sebzelerden karşılayabiliyoruz. A vitaminini besinlerle destekleyip B vitamini seviyelerinize de düzenli olarak baktırmakta fayda var. Demirden yüksek beslenmek için tabii ki kırmızı et bizim için önemli. Koyu yeşil yapraklar bizim için önemli. Balık gibi, tavuk gibi beyaz etler de bizim için önemli. Özellikle vegan, vejeteryanlar için bakliyatlardan faydalanmak bizim için önemli. Yağlı tohumlardan faydalanmak bizim için önemli. Demir takviyesi kullananlar için de şunu belirtmek isterim ki demir takviyesi yan etkileri olan bir takviyedir. Doktor kontrolünde mutlaka ilerlenmelidir. Antibiyotiklerle birlikte etkileşime girebilir. O yüzden demir takviyesini besinlerden 2 saat önce almak, öğünler arasına en azından 2 saat koymak önemlidir. Demir takviyesi beslenme ile sindirime karışmamalıdır. Demir takviyesini ya sabah çok erkenden uyandığınızda ve kahvaltıyı 2 saat sonra veya akşam yemek yedikten sonra 3-4 saat sonra alınmalıdır. Arası mutlaka mesafe konmalıdır. Çünkü lifli beslendiğimizde bile emilim düşebiliyor. Demirin emilimi bizim için çok önemli olduğu için B vitaminlerinize ve C vitamini kullanımınıza da dikkat etmeniz önerilir. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Herkese iyi haftalar dilerim.